Hepinize sevgiler arkadaşlar. 18-24 Nisan haftası Kova ve yükselen Kova burçları neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Başlamadan önce hatırlatmakta fayda var. 16 Nisan tarihinde Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşmişti. Bu dolunayın etkilerinin hala aktif bir dönemde bu hafta içerisinde de, yani 18-24 Nisan haftasında da aktif durumda olacağını hatırlatmış olalım. Ne demiştik bu terazi dolunayı ile alakalı? İlgili alan sizin adınıza yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, yüksek öğrenim, akademik kariyer, yurt dışı seyahatleri veya yurt dışı yabancı dil eğitimleri, yurt dışı eğitimleri ile alakalı olan konuları, aynı zamanda hukuksal davalarınız varsa bununla ilgili gelişmeleri gösteren alanda bir dolunay olması, bu saydığımız alanlarda böyle bir sıkıntılı sorunlu gündeminiz varsa artık bunun finalize olması gerektiği sürecini de aslında bizlere gösteriyordu özetle. Şimdi bu hafta içerisinde de yine bu gündem aslında devam edecek diyebilirim. Diğer taraftan 18 Nisan tarihi önemli. Pazartesi günü oldukça hareketli arkadaşlar. Çok fazla etkileşim var. Merkür'den bahsedelim öncelikle. Merkür içinde bulunduğumuz dönemde Boğa burcunda ve pazartesi günü Merkür'ün Venüs'le pozitif etkileşimi var ve Uranüs'le kavuşum gerçekleştiriyor Boğa burcunda. İlgili alan sizin adınıza ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme konularını ifade eden alanınız arkadaşlar. Merkür'le Uranüs'ün kavuşum yapıyor olması bu alanda hani evinizle alakalı değişiklik, belki taşınma, gayrimenkul alım satım konularıyla ilgili beklenmedik sürpriz bir takım gelişmeleri aslında işaret ediyor. Burada belki emlak, gayrimenkul alım satımıyla alakalı bir takım fikirleriniz, planlarınız, projeleriniz varsa bu iş biraz daha hızlanabilir, sonuçlanabilir aslında. Biraz bunlardan bahsediyorum. Çünkü Merkür'ün Venüs'le de pozitif etkileşimi olduğu için Venüs Balık burcunda, burası sizin parasal kazanç alanınız. Belli ki hani kişisel anlamda gelirlerinizi arttırabileceğiniz evle alakalı olan konularda bir takım fırsatlarla karşılaşacağınızı aslında söyleyebiliriz. Bu belki evden çalışmayla alakalı olabilir veya evden hobi olarak gördüğünüz bir şeyi hayata geçirebilmek, artık gelirlerinizi ekstra olarak arttırmakla alakalı olan gündemler de söz konusu olabilir burada gibi duruyor. Diğer taraftan aynı gün pazartesi günü Venüs'ün Uranüs'le de pozitif etkileşimi var. İşte Venüs para kazanç alanınızda, Uranüs de ev, aile, yerleşim alanınızda. Bekar olanlarınız varsa işte Venüs Uranüs yıldırım aşkları verir arkadaşlar. Belki bir aşk gündemi söz konusu olur. İşte evdeki durumunuzun değişmesi belki evlilik yolunda atılacak adımlar olarak da yorumlanabilir. Yani bekar olanlarınız varsa gerçekten kısmetli olduğunuz bir süreç içerisinde olduğunuzu hatırlatmakta fayda var aslına bakarsanız. Diğer taraftan Güneşle Plüton arasındaki stresli etkileşim devrede. Burası önemli. Çünkü terazi dolunayı zamanında da Plüton'un sert bir etkisi var diye konuşmuştuk. İşte Güneş'le Plüton'un stresli etkileşimi 18 Nisan tarihinde bu süreci bir kez daha bize hatırlatıyor diye yorumlayabiliriz aslında. Güneş Koç burcunda, burası yakın çevre, iletişimler, kardeşler, kuzenler, akrabalarla alakalı olan konular, yetenekli olduğunuz konular, işte ilham gerektiren meseleler, ne bileyim burada diğer taraftan hani internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış pazarlama konularını ifade ediyor.
Plüton ise Oğlak Burcu'nda, bu alan sizin için işte gizli saklı işler, arkanızdan dönen dedikoduları aslında ifade edebilir. Endişelendiren meseleleri ifade edebilir. Dolayısıyla hani bu terazi dolunayıyla birlikte ortaya çıkan gündemde özellikle işiniz ve kariyeriniz bu konularla alakalıysa otorite olarak gördüğünüz kişilerle bir takım fikir ayrılıkları, tartışma ve kavgaların tetikleneceğini söyleyebilirim. Çünkü Güneş'in yer aldığı Koç burcu inatçı bir burç, Plüton'un yer aldığı Oğlak burcu da inatçı bir burç. Burada hani karşılıklı olarak hani güç ve gövde gösterilerine varması, hani o fikir ayrılıklarının karşılıklı inatlaşmalar sebebiyle inceldiği yerden kopsun ya o zaman ben de böyle yapacağım söylemlerine varması, hararetin yükselmesi, daha sonrasında telafi edilemeyecek boyutlara gelmesi yönünde etkiler de gündemde olabilir. Biraz böyle hani sakin kalmaya çalışmamız gereken bir gün olduğunu söyleyebilirim. 20 Nisan tarihi önemli. 20 Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiş yapıyor ve bir ay bu alanda kalacak arkadaşlar. Şimdi Güneş bizim kişiliğimiz, benliğimiz, işte kendimizi nasıl ifade ettiğimiz, nasıl gösterdiğimiz, aldığımız mantıklı kararlar veya yaşam ideali olarak gördüğümüz konuları ifade ediyor. Boğa burcu olması tabii ki Güneş'in oraya geçmesi parasal, finansal konular veya o hani huzur ve konforumuzu güvence altına almak içgüdülerini de biraz daha ağır bastıracaktır. Siz Kova burçları adına Boğa burcu ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme konularını ifade eden alanınız. Güneşin bir ay boyunca bu alanda ilerleyecek olması eviniz, ailenizle alakalı olan konularda biraz daha fazla söz sahibi olacağınızı gösterir. Belki evden çalışmayla ilgili fırsatlar bu süre zarfı içerisinde biraz daha gündeme gelebilir. Evinizi güzelleştirmek, dekore etmek, evinizi değiştirmek, taşınmak, şehir değiştirmek, ülke değiştirmek, bununla ilgili plan ve projeleriniz varsa yine bunlar da gündeme gelecektir. Aynı zamanda bekarsanız hayatınızda birisinin gelmesiyle birlikte belki evlilik kararının alınması yönünde etkiler de yine Güneş'in Boğa burcunda olduğu süreçte gündeme gelecektir diyebilirim. 24 Nisan tarihi de önemli arkadaşlar. Merkür ve Satürn arasındaki stresli etkileşim devrede. Merkür işte Boğa burcunda, o da ev, aile, yerleşim alanınızda. Satürn ise Kova burcunda, sizin burcunuzda. Bu evdeki bir takım fikir ayrılıkları durumlarını aslında gösteriyor bize. Yani işte burada bekarsanız işte evlilik yolunda atılacak adımlar dedik ama hani burada özellikle evde ikna etmeniz gereken kişiler olabilir. Belki bu babanız olabilir. Onunla fikir ayrılıkları olduğu için hani bu ilişkiye, bu evliliğe onların onay vermesi için daha fazla mücadele etmeniz gerekebilir. Veya ev değişikliği düşünüyorsunuz, taşınmayı düşünüyorsunuz. Yine evde beraber yaşadığınız kişiyi buna ikna etmeniz gerekebilir belki. Orada alacağınız karar bir takım stresler altında kalacaktır. Bir takım depresif durumları da yaratacaktır arkadaşlar. Hani evle ilgili yapacağınız değişimler veya hani evlilikle alakalı olarak alacağınız kararlarda biraz daha sakin ve konuyu zamana bırakarak ilerlemenizde bana sorarsanız fayda var diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Kova burçları.